Merhaba sevgili çocuklar, değerli veliler, Senin Sınıfın kanalına hoş geldiniz. Bugün İ sesiyle kelime ve metin okuma çalışmaları yapacağız. Hazır mıyız çocuklar? Başlayalım mı? Hadi o zaman. Ile başlıyoruz sevgili çocuklar. Daha önce çok söyledim ama önceki videolarda yine tekrar edeyim. İlk hangi sesi, hangi harfi görüyorsak onu ağzımızdan çıkarıyoruz. Okumaya öyle başlıyoruz. Burada önce A var. O yüzden ağzımızdan önce A çıkmalı. Başlıyoruz. Ay, na. Ay, na. Ayna. Burada önce O var. Oy, na. Oyna. Oyna. Ka, ya. Ka, ya. Önce K sesi olduğu için ağzımdan önce K çıktı. Son kez okuyorum. K, ya. Burada önce U var. Uy, ku. Uy, ku. Uyku. İ, yi. İ, yi. İyi. Ma, ya. Ma, ya. Maya. A, yak. A, yak. Ayak. Yol. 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 O, ya. O, ya. Oya. Bir insan ismi olduğu için ilk harfi büyük yazılmış. Ye, mek. Ye, mek. Yemek. Ley, la. Leyla. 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 Bu da bir insan ismi olduğu için ilk harfi büyük yazılmış. Maymun. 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 Kamyon.
Kam, yon, kamyon. Kelimelerimiz bitti. Şimdi metinlerimizi okuyalım. Önce başlığımızı okuyoruz çocuklar. Başlığımız büyük, her zaman olduğu gibi. O, ya, o, ya, oya. O, ya. Kalk. Oya. Kalk. Yemek. Ye. Oyun. Oyna. Ni. Lay. İ. Le. Oyna. Kol. Kola. Oyun. Oyna. Değerli veliler, çocuğunuzun durumuna, seviyesine göre bu kelime, cümle ve metin okuma çalışmalarını birkaç kez tekrar ettirebilirsiniz. Diğer metnimize geçtik çocuklar. Başlığımız, diğer metnimize geçiyoruz. Başlığımız K, ya, kaya. K, ya. E, T, ye. Ek, mek, i, le, ye. K, ya. O, ye, lek. Ye, ni, ye, lek. Ki, min. Ye, ni, ye, lek. A, li, nin. Videomuzun sonuna geldik değerli velilerimiz, sevgili çocuklarımız. Tekrar çalışması yapmayı unutmuyorsunuz çocuklar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.